Halis abi bunların hepsini kendin mi yiyeceksin?
Çok komiksin Mustafa ya. Yeter. Ya Osman bir kere de bir yere zamanında gel be abicim. Bir kere de zamanında gel be abi.
Arıyor. Şu anda beni arıyor.
Alo. Osman neredesiniz abi? Gelmiyor musunuz?
Geliyoruz, geliyoruz kardeşim. Ama tam gelir ayak sana bir soru sormak istiyorum.
Ya ne sorusu abi ya sabah sabah. Gel de kahvaltımızı yapalım ya. Daha afyonumuz patlamadı ya.
Soruyorum, hazır mısın?
İyi hadi sor hadi.
Şu anda üstünde ne var bebeğim?
Üstümde mi? Ya sullaşma abi. Allah'ını seversen sullaşma ya. Ya tamam abi gelmeyin. Ben, ben başlıyorum abicim. Hadi. Hadi abi.
Doyuramadık zaten seni, doyuramadık.
Kardeşim benim ben. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz beyler.
Beyler çökün çökün.
Hamza nerede?
O berbere gitti, tıraş olup geliyor.
Yalnız var ya. Abi kaç yaşına geldin? Hala şu telefonda beşinci sınıf esprilerden kurtulamadın ya. Yalnız çok geçmiş olsun abicim ya. Hepinize geçmiş olsun beyler. Allah korudu vallahi.
Bu kahvaltılar benden demek mi oluyor abiciğim?
<laughs> Aynen abi aynen. Yumulun.
Yumulun kahvaltıya.
Ya sucuklu yumurta da söylesenize la. Komutanım söyleyebiliriz değil mi?
Sucuklu yumurta senin köpeğin olur.
Ay kurban olayım ben sana ya.
Tabii söyleriz ya. Mustafa bak oğlum ne?
Mustafa, sucuklu yumurta istiyoruz. Ama buradaki adam sayısına bak, bunu dörtle çarp. Anladın mı aslanım?
Tamam.
Hadi aslanım.
Bir de herkese çay at işte kardeşim ya.
Duydun çay.
Ya Osman, burada Esma'yı aradın mı abi sen? Ya kız çok meraktaydı ya.
Aradım abi, aradım. Ata Bey'leymiş.
Ne? Ata Bey'de mi? Ya var ya, siz hepiniz garipsiniz abi ya. Vallahi garipsiniz ya. Yarın öbür gün evlendiğinizde de böyle Addams ailesi gibi bir şey olacaksınız ha.
Mümkün. Mustafa, gel.
Vedat ciğer de yer miyiz?
Süper olur komutanım, ezeriz.
Mustafa biz ciğer de istiyoruz. Ama az önce yumurta dedim ya. Yumurtayı lütfen bol yaptır. Tamam. Hadi aslan.
Yumurta da bol olsun ha.
Tamam. Abartın abi, biraz daha abartın. Tandır falan da söyleyelim.
Abartın ne demek Halis? Isınma turu bu daha. Yeni başladık, öyle düşün.
Isınma bu, abartma.
Böyle Ali hadi. Ye- yemiyorsun, duruyorsun.
Komutanım afiyet olsun.
Aa, buyur beraber olsun. Otur.
Eyvallah, hoş geldin.
Saatler olsun. Ekmek alayım oradan.
Yumul lan yumul. Ben ödüyorum abi nasıl olsa.
Halis ödüyor.
Yarın İlker.